Neye baktın?
Arkadaşınız olabilir miyim? Hiç arkadaşım yok da.
Oğlum senin gibi pislikle kim arkadaş olur lan? Ne oluyor lan burada? Bu kız kim?
Tozlu raf
Patron çöpçünün teki ya.
resim
Çöpçü olabilir ama o da bir insan.
dertleştim boğazımda.
Neyse siz çalışmaya devam edin. Geleceğim.
Gerek kalmadı kurşuna sözlerinle zehrini.
Oğlum tut tut tut.
Lan ne yaptın? Patrona gidiyor lan.
Oğlum patrona gidiyor.
O gün bugündür
İyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
aklım gözlerin
Benden korkmana gerek yok. Sen onları boş ver.
yerinde.
Dış güzellik geçici, iç güzellik kalıcıdır. Az önce olduğu gibi. Siz yanlış yaptınız çocuklar.
Gözlerinde yaralı sözlerinde bir.